Yörük Türkmen Çalıştayı'nı 4 oturumda başarılı bir şekilde tamamlamış bulunuyor.
Bu çalışmaları büyük bir heyecanla ilk günden itibaren gece gündüz takip eden Uğur Başkanıma da Enstitü hep hayalimiz. Aslında meselemiz şu. Arkaik, derin kökleri olan bir kültür var. Bu kültürün içerisinde günümüze aktarılması gerekenler var. Ama bunları aktarırken geçmişteki halleriyle değil, modern dünyanın gerekleriyle buluşturarak. Ki bir toplumun, bir memleketin zenginliği de budur aslında. Yani biz burada bu çabaları verirken bir memleketin kalkınması, zenginliği toprağın altından çıkarılacak altında, petrolde, gazda değildir. Bir milletin, memleketin zenginliği geçmişten getirmiş olduğu kültürel değerleri modern dünya gerekleriyle buluşturması ve onu katma değer ürünü hale getirmesidir.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Nereye gelmemizi sağlayan insanlardı. Allah onlardan razı olsun. Sadece Denizli'de mi? Hayır.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Gözümüz var, elimiz yakışıyor her şey.
Afiyet olsun.
İşte. Gerçekten. Evet. En ilkel dokuma tekniği.
Sizin eserleriniz mi?
Aynen.
Çok güzel.
Yapıyoruz.
Çok güzel ya. Şey var mı? Arkanızdan gelen var mı? Yapmak isteyen var mı çocuklardan?
Denizli Çivril ilçesinde Eğitimde İşkur bağlantılı çalışmalarımız vardı.
Çivril'de.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaş, Allah'ın Peygamberimizin kavliyle kızımızı istemeye geldik. Dünür almaya geldik.
Eyvallah.
Senin için kısa kesiverdim gari.
Kısa kesmeyecektin. Deniz horozu gibi uzatıp duracaktın sen de.
Evet, azıcık uzatıverem dedim, aydın havası olsun kısa kes dediler.
Evet. Ama hayırlı uğurlu olsun. İki gencimize de mutluluklar diliyorum. Evet, dün değerli hocalarımızla birlikte Çalıştay'la başlayan, bugün şenliğimizle devam eden bu Yörük Türkmen Şenliği Denizli'de bir ilki yaşıyor. Bütün derneklerin, bütün dernek başkanlarının koyduğu katkıyla bu güzelliği birlikte yaşıyoruz. Güzel bir çalıştay oldu dün. Geçmişimizi bugünümüzle buluşturduk. Geleceğimizi nasıl dizayn edeceğimizi sevgili hocalarımızla birlikte güzel bir çalışma içerisinde gerçekleştirdik. Evet, eğer geçmişimizi unutursak geleceğimizi şekillendirme şansımızın olmayacağını hepimiz biliyoruz. O nedenle geçmiş kültürlerimizi bu topraklarda 1000 yıl önce yaşayan, nasıl yaşadıklarını biraz önce Sayın Hocamın da bahsettiği gibi o anıları, o güzellikleri bugün unutmamak adına gençlerimize, geleceğimize sunmak adına bugün bu etkinliği yapıyoruz. Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, eğer Toroslar'da bir yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa bizi hiç kimse yenemez. Evet, o yörük çadırları o dağların her birinde birer mevziydiler. Orada yaşıyorlardı. O mevzileri koruyorlardı. Önce o yörük çadırlarını oradan söktüler. Keçilerini, koyunlarını ormandan attılar. Sonra o yörükleri ormandan çıkarıp yaktılar ve talan ettiler. Eğer o ormanlarımızda o yörük kardeşlerimiz devam etseydi, bugün ormanlarımızı yakmaya kimsenin cesareti olmazdı. İşte Mustafa Kemal onu söylemişti o gün.
Bu güzel pazar gününde sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Bir de çalıştay olmuş sevgili Turgut Hocam ve bütün emek veren değerli akademisyenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Ve Ali Rıza abi bunu bir çalıştayla taçlandırdığı için de çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işin bu bölümü de, akademik bölümünde çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Eminim ki o çalıştaydan bizim için çok güzel bilgiler ve belgeler çıkacaktır. Bizler de Merkezefendi Belediyesi olarak bunlardan faydalanmak ve yararlanmak isteriz.
Evet, bu güzel etkinlik için ben de Rıza Bey'e bir teşekkür ediyorum. Gerçekten de bu anlamda hem belediyenin sahip çıkması da çok önemliydi. Bu güzel birlikteliği ve bu güzel buluşmayı bizlere sağladı. Aynı zamanda zaten yörüklük demek zor şartlarda, zor yerlerde, zor zamanlarda ayakta kalabilmek demektir. Zor zamanlarda birliği gösterebilmek demektir. Zor zamanlarda dayanışmayı gösterebilmek demektir.
Şu çekeles dağları, gazel olmuş bağları. Şu çekeles dağları, gazel olmuş bağları.
Gel köşeye, köşeye. Vermem seni yar ellere.
Sandalı da sandalı. Hay dülen de hay dülen. Canlar merhaba merhaba. Deste deste dermedim. Deste deste dermedim.